Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta yine. 13 Ocak haftası, 13 ile 19 arası burçlarımızı neler bekliyor diyoruz. Tabii ki boğalar diyoruz. Ve özellikle yükselen burcu boğa olanlar çok önemli biliyorsunuz. Yükselen burcumuz bizim hafta boyunca yaşadığımız olayların hani takvimi daha iyi ortaya çıkarır. O yüzden bizler genelde yükselen burcumuza göre kendimizi dinlersek yaşayabileceğimiz ya da dikkat etmemiz gereken konuları çok daha güzel karşımızda bağdaştırabiliriz, hayatımıza yansıtabiliriz. Evet boğalar, Uranüs hala retroda, onu da biliyorsunuz. Para evinizdeki Jüpiter retroda. Maddi para ile ilgili konular, geçmişle ilgili olayları artık şifalandırmanız gerekiyor. Bitmesi gerekiyor. Çünkü aynı zamanda biliyorsunuz Mars retro yapıyor iletişim evinizde. Şimdi iletişim evinizde bir de pazartesi günü tam 3. iletişim evinizde Mars'ın üzerinde bir yeni ay, bu dolunay gerçekleşiyor. Yani yengeç dolunayı gerçekleşiyor. Dolunaylarda genelde biliyorsunuz hayatımızla ilgili yüzleşmeler var. Tam karşıt evinde dolunayın aynı zamanda bir Merkür var. Merkür Oğlak Burcu'nda ilerliyor ve karşılıklı bir zıtlaşma var. Bu hangi evleri? 3. ve 9. ev. Bu evlerde neler var? İletişim var, yolculuklar var, sanal dünyamız var, dostluklarımız var, yakın bağ olduğumuz insanlar, gideceğimiz yerler, ruhani tarafımız, konuşmalarımız. Çünkü aynı zamanda Oğlak Merkür'ün de çok fazla ketum oluruz. Konuşmalarımızın dinlenmesini isteriz, kararlı oluruz. Ve tam karşısında Dolunay'la birlikte aynı zamanda yengeç olduğu için de bazı konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi dikkat etmemiz, iletişim çok önemli. Arkadaş gruplarıyla konuşurken aman olun, aman yani düşüncelerinizi anlatırken çok dikkatli olun. Fakat Venüs'ünüzün balıkta olması, aynı zamanda sosyalleşme alanı, Satürn ve Neptün'ün ileri hareketi, Venüs'le birlikte hareket etmesi sizin derin dostluklar, duygusal dostluklar, hatta uzun süredir çok isteyip de çoğu zaman bir araya gelemediğiniz sosyal gruplarınızda daha böyle duygusal alınganlık, hani karşılıklı görüşmeler. Çünkü balıktaki Satürn ve Neptün, aynı zamanda oradaki Venüs, aynı zamanda Mars ve Yengeç'te Dolunay'la birlikte ve Oğlak'taki Merkür çok güzel bir kendi aralarında paslaşma dönemi yaşıyorlar. Bu paslaşma sonucunda birbirlerini çok daha iyi ifade edecekleri alanlarda işbirliği söz konusu sevgili boğalar. Yani siz belki Uranüs'ten dolayı geçmiş hayatınızla ilgili sıkıntılarınız ve yenilikler, ani fırsatlar, ani kayıplar, ani bitişler yaşamış olabilirsiniz ama çevrenizdeki insanlar bir şekilde bunları sizi Yavaş bir şekilde sarıp sarmalayarak, çünkü aynı zamanda Merkür sizin daha sağlıklı düşünmenizi sağlayarak sizi biraz daha ortaya çıkaracak işler yapacak. Enerjiniz güzel sevgili boğalar. Sadece biraz daha blokaj olmuş paranız için Şubat'ın 5'ini bekleyin. Azıcık daha bekleyin. Kafanızı doğru konularda yoğunlaştırın. Sizin işinize yaramayacak, sizi yanlış yöne yönlendirecek konulardan ve ilişkilerden uzak durmaya çalışın. Hatta bazı insanların konuşmaları size sert gelebilir. Onları duymazlıktan gelin veya bir şekilde onları saf dışı edin. Evet, sizi seviyoruz sevgili boğalar. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.